Arkama bakamıyorsun ki.
O bizim araba.
Pervaneden. Gazı azalt da benzin çok gitmesin.
Ya şu ortadaki
Ha bak bizim çıktığımız eve girdi. Tekte gidiyor bura durdu.
bizim
Tek kişi.
dur. Tek kişi mi?
Bir kişi koşuyor şu an. Bak şurada.
Ya ah, aklımda deli sorular. Şu markının tepeye insek geri uçağı kaldırabilir miyiz? Ha gerçi oraya da çıkılıyormuş zaten ya.
Vallahi bilmiyorum. Adam burada.
İkisi de orada. Ne yapalım?
Sen bilirsin.
Ha. O ne lan? AMR sıktı. Ha.
Adanın tepesine doğru git bari.
Aa, durdu la.
Evlere giriyorum mecbur.
Ölme sağa dolaşacağım. Ben sağdan dolaşacağım. Sen oradan kendini kapat. Onlar solda biliyor bizi çünkü. AMR mi var la herifte?
Herhalde.
Dolaşamayacağım. Oraya geliyorum.
Dikkat et, adam yanımda, bunu bayağı yıkmamaya çalışıyorum ben.
Evin arkasında mı? Öldü.
Helalsin be. Bir saattir şunu öldürmeye çalışıyorum var ya.
Tek kişi miydi bu?
Tekimiş.
İkiymiş. Öbürünü ne ara aldın ya?
He?
Öbürünü ne ara aldın?
Onu almadım ben.
Ya?
Tekimiş.
Ha tekmiş.
Bu teki mi? He.
E bu neyle öldürdü bizi? Şey uçağı patlattı. Ha AMR var.
AMR. Alsana, ben kullanmam onu ya.
Yok ya. 10 tane numarası şey var zaten. Ne yapalım biliyor musun?
Ya.
Şu tepeye çıkılıyor zaten. Yukarıda bir tane ev gördüm. Tepeye doğru çıkalım.
Ne diyorsun?
Tamam tamam. Mermiyi çok aldım da.
Tam isabet.
Bayağı etrafa sıkacağız herhalde.
Aa, bombam yok ya.
Benim de yok bombam bu arada.
Bir tane bombam, bir tane smoke'um var.
3 bomba harcadım, adamı öldüremedim.
Demek ki doğru şey yapamamışım. <laughs> Ben tek bombayla aldım.
<laughs> Bir saattir bomba atıyorum oraya.
Bombayı attıktan sonra adamı gördüm biliyor musun? Siz kalkıyor.
Vaktin mi?
Yo, kapatmadım. Bazen okumuyor ya. Hava giderken avlanmayalım. Az kalsın avlanıyorduk var ya. Az kalsın.
Şu an var ya, belki adada tek biz varızdır.
Evet, adada tek biz varız. Alanın ortasındayız paşa.
Ha, karşı adam dolu.
Tepeye çık, ses etmeseydin keşke, çıkaydık şu yukarı.
Öyle mi?
Ha, hiç yere belli etmeseydin. Bak.
Bir yanda da düşünüyor sahile mi dursak acaba diye.
Yo, bence yerimiz çok iyi ya. Yani şu Miramar'da alabildiğim en güzel alan. Bak yer, oo süper.
Oğlum bu yol ne biçim lan, zikzak zikzak.
Bir yerinde durmuyor ki. Dürbünüm yok anasını. 4x'e sıkıyorum.
Al dördü ver, bana ver.
Bakayım şuraya varsa. Yoksa tamam, sen oyna ya.
Tamam, ver ver dördüyle ben MK ile vuramıyorum zaten uzak mesafeye.
Sıkıntı. Teşekkür ederim.
Rum görünüyor.
Ha, sahildeler. Yüzerek geliyorlar.
Nerede lan? Ha.
Buradalar bu.
7. Oğlum hepsi yüzüyor lan. Kaç tane adam yüzüyor. Bunları sokmamamız lazım.
Ulan bir de bana vurur ya. Bunlar giriyor alana.
Biri girdi herhalde ya. Yani o zaman şöyle bir şey yapacağız. Sağdan iki kişi aldım. Yakın var. Nereye sıkıyorsun? Nereye sıkıyorsun?
Uzağa sıkıyorum.
Abi her yerde deniz var.
Öldü.
Suda yüzüyor.
Nerede?
Bayıldı.
O. Aa, bir tane daha yüzüyor. Ya baygınlığı çektim.
Tamam. Diğerine sıkıyorum. Buradalar.
O ölecek. Biraz sola yanaşacağız mecburen.
Mermim 100 kaldı.
Ona lan dağdan var.
Nerede?
Bu tarafta. Aa, altta altta. Öldü.
O ne lan öyle? <laughs> O kadar koştuk.
<laughs> Abi, ne kullanıyorsun? 556. Ben de 762.
Ben o aşağı adamın üstüne atlayıp oradan alsam mı? Orada çoğudu.
Bence bekle ya. Bence hiç inme. Yani şu anı saçmalarsa bu saatten sonra.
Adam var.
Nerede?
Hayatımın en sağlıklı
<laughs> Alabildin mi?
Burada. Suda vurulmuyor ya.
O da öldü. Vallahi hayatımın en şanslı alanı yani. Aa bir daha geliyor bak şurada. Tüh. Oğlum bizim hakkımızdan. Şurada var. Ben biraz buz yine yavaş.
Bence buradan in. Ben aşağı iniyorum.
Bak sağdan yavaş ineceğim. Bak markımda adam var ha.
Allah! Ben kayalar aşağı düştüm. Bayılma. Hasan abi ben şu adama bir bakayım neyi varmış. Gerçi uzamış ya, mermi aldım geliyorum.
762 varsa alabilirsen. Ben de şuradan sağdan ineyim bari. Oğlum adamların yarısı alana düştü lan.
Sen bence buraya inme. Adamların üstüne doğru koşacağız mecbur. Buradan çıkılmıyor.
Tamam ben şuradan gel.
Çıkmaya çalışıyorum şu an.
Mark
Çıktım herhalde.
ya sanırım şu evde adam var ya tahminimce. Yani birazcık daha alan yukarıda kalsaydı çok süper olurdu ha. <laughs> Hayatımın en şanslı alanı ha. Vallahi bak. Biraz akıllılık etmişiz.
Aynen.
İyi ki bizim planörü düşürmüş arkadaş.
Ha, evet.
Şurada. Hangisi? Aldın mı kimseyi?
Yo, alamadım. Uy.
Evde var bir.
Eşat yedim.
Şimdi ne biliyor musun? Sağ çaprazımda 215'te bir kişi var. Sanırım evde iki kişi var. Evin altında.
Din sizin hakkin.
Ama bombam yok. Sımam yok.
Bayıldı.
Bayıldı mı? Neresi?
He.
Ev mi? O öldü.
Nerede kaldı?
Bilmiyorum, bir tane kaldı da o nerede? Altta vardı yani şu tarafta altta vardı bir tane.
Ki %90 ihtimal alandadır o adam.
O ne lan? Drop düşüyor.
Nereye? Abi.
Oy oy oy.
Yakın oynamayı
Ah.
Çok yedi evin arkasında.
bilirsin.
Şurada ya biliyorum.
Evi almamız aynen.
Bomba yok ki. Bomba olsaydı alırdım ben onu da. Önümde. Önümde.
Helal olsun. <laughs> Körüdü var ya.
<laughs> G, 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 G. Güzel, güzel maçtı. Evet. Bu maç için bir 5K beğeni istiyorum.